Evet arkadaşlar merhabalar. Öncelikle Cumhuriyet dönemi ile alakalı kısa özet şeklinde anlatacağım ve özellikle vurgulayacağım noktalara dikkat etmenizi istiyorum. Saf şiirle başlamak istiyorum. Bazı topluluklar var ve bunlarla alakalı önemli yerlere vurgulama yapacağım. Yani vurgu yapacağım. Sizin de bu noktada dikkat etmenizi bekliyorum. Ve saf şiir adı üzerinde saf bir şiir oluşturmak gibi amacı var. Başka pek bir amaçları yok arkadaşlar. Amaçları saf bir şiir oluşturmak. Bunu bir kere hiç unutmayalım. Kafamızdan çıkarmayalım. Onun dışında tabii kim başladı? Yahya Kemal Ahmet Haşim başlatıyor. Bunu bilelim. Saf şiirde Batı'da ise Paul Valéry, Stepan Mallarmé önemli sanatçıdır. Ahmet Haşim bu anlayışın yansımasını şiir hakkında bazı mülahazalar adlı makalesinde dile getiriyor. Bunu bilmiş olalım. Saf şiir anlayışı ile alakalı. Peki. Sanatçılarına başladığımız Ahmet Hamdi Tanpınar arkadaşlar. Rüya, zaman, hayal, bilinçaltı kavramları önemlidir. Bir kere biz bunu bilmemiz gerekiyor. Şiirlerin derin bir müzikalite var. Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Cenab Şahabettin gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Ve serbest şiir ve heceyi tercih ediyor. Onun dışında Doğu Batı, yurt sevgisi, zaman, rüya kavramları dedik ki hayal ve bilinçaltı çok önemli. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün şiir, ne de büsbütün dışında diye başlayan Bursa'da zaman şiiri ile ünlendiğini söyleyebiliriz. Ve onun dışında tabii ki insan psikolojisi önemli demiştik. Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Mahur Beste, Abdullah Efendi Rüyaları önemli roman ve hikaye. Abdullah Efendi hikayeleri arkadaşlar, diğerleri romandır. Cahit Sıtkı Tarancı'dan bahsetmek gerekiyorsa 35 yaş şiiriyle tanınır. Hatta birinci olmuştur orada. İkincisi de Atilla İlhan'dır arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım ek bilgi. Dönemin en çok okunan şairlerindendir. Hece ölçüsüyle alışılmış kalıpların dışına çıkıyor. Ve ölüm şairi olarak da biliniyor arkadaşlar. Yalnızlık ve ölüm konuları var. Mesela ölüm dışında yaşama sevinci de elbette var. Bunu söylemiş olalım. Eserlerinde Ömrümde Sükût, 35 yaş, Düşten Güzel ve Sonrası. 4 adet şiir olduğunu söylemiş olalım arkadaşlar. Ahmet Muhip Dıranas çok önemli bir özellikten yakalamanız biraz zor ama Fahriye Abla, Serenat, Ağrı ve Kar Köpük eserleri önemlidir arkadaşlar. Gölgeler O Böyle İstemez de önemli tiyatro eserleri. Behçet Necatigil arkadaşlar, onunla alakalı evler şairi olduğunu bilin ve onun dışında çevre, evler, eski toprak önemli eserleri arkadaşlar.
Asaf Halet Çelebi, saf şiirin önemli temsilcilerinden biri o da. H. Lamelif, Om Mani Padme Hum önemli eserler. Necip Fazıl zaten üstad, çile şairi, mistik şair, kaldırımlar şairi. İlk şiir Örümcek Ağı, Kaldırımlar, Ben ve Ötesi, Sonsuzluk Kervanı, Çile şair, Kaldırımlar şairi, mistik şair ve ümmetçi ve İslam şairi diye biliriz arkadaşlar. Aynadaki Yalan da romandır. Bir Adam Yaratmak çok önemli tiyatrosudur arkadaşlar. Bunu bilelim. Evet, saf şiirde Özdemir Asaf genelde burada almayacağız. Sonrasında alacağız bunu. Fazıl Hüsnü'yü de saf şiir içine almıyoruz arkadaşlar. Evet, Yedi Meşaleciler değil. Evet, toplumcularda Nazım Hikmet Ran 835 Satır adlı ilk şiir kitabı. Daha önce söylediğim gibi fütürizm akımından etkileniyorlar. Bir ideolojileri var. Amaç şiir yazmak değil, şiirdeki ideolojiyi karşı tarafa benimsetmek. Rus yazar Marinetti ve Mayakovski'den etkileniyor Nazım Hikmet. Bunu söylemiş olalım arkadaşlar. Tabii ki 835 satır, Kuvayi Milliye Destanı, Memleketimden İnsan Manzaraları önemli eserlerinden bazılarıdır. Sevdalı Bulut adlı bir de çocuk kitabı var, masal kitabı var. Sevdalı Bulut masal kitabı olduğunu söyledik. Ercüment Behzat Atav'ın direkt eserlerini bileceksiniz. Sos, Kaos, Açıl Kildim Açıl, Mao Mao önemli eserleridir arkadaşlar, şiirleridir. Milli Edebiyat Zevk anlayışında Arif Nihat Asya'nın bayrak şairi olduğunu, Dualar ve Aminler, Kökler ve Dallar eseri, Kemalettin Kamu'nun gurbet şairi olduğunu, Bingöl Çobanları eserinin ve Han Duvarları eserlerinin önemli olduğunu bulacağız. Evet, Ahmet Kutsi Tecer, tabii ki bunun en önemli özelliği tabii ki Aşık Veysel'i Türk Edebiyatı'na tanıtmasıdır. Orada bir köy var uzakta, önemlidir. Aşık Veysel'i kazandırmıştır. Bütün şiirlerini yayımlamıştır. Koçyiğit Köroğlu köşe başında pazar günü Satılık Evde tiyatrolarıdır arkadaşlar. Zeki Ömer Defne direkt denizden çalınmış ülke eseri bilmeniz yeterli. Orhan Şaik Gökyay, Bu Vatan Kimin? Evet. Bu da diğer önemli eseridir arkadaşlar. Bu Vatan Kimin? Orhan Şaik Gökyay'ın önemli eseridir. Necmettin Halil Onan, Bir Yolcuya, Dur Yolcu, bilmeden basıp geçtiğim toprak bir devrin battığı yerdir diye başlayan bir şiir arkadaşlar. Önemlidir. Bunu direkt en önemli eser olarak bilmemiz gerekiyor. Zaten bir önce özellikle vurguladığım yerler çıkmış. Bakın Koçyiğit Köroğlu köşe başında, Ahmet Kutsi Tecer, Bayrak Şair, Arif Nihat Asya. Bir Yolcu Necmettin Halil Onan. Yurt güzellemeleri diyorsak gurbetten bahsediyor. Kemalettin Kamu, onun dışında Denizden Çalınmış Ülkede Zeki Ömer Defne diyebiliriz arkadaşlar. Evet, garip akımıyla alakalı direkt kitabı Sengi Mezar, Yazık Oldu Süleyman Efendi diye eser Orhan Veli'nindir. Orhan Veli bu akımı başlatan kişidir, en önemli kişidir. Garip akımında üç kişi vardır. Orhan Veli, <clears throat> Melih Cevdet ve Oktay Rıfat Horozcu'dur arkadaşlar. Garipçilerin özellikleri toplumsal yergiye yer veriyorlar. Halkın arasına karışıyorlar. Mecazlı ve sanatlı bir dil yok kesinlikle. Sıradan, boş ve gereksiz konuları dahi ele alıyorlar. Orhan Veli ile alakalı La Fontaine'den Masallar, Garip Vazgeçemez, Destan gibi yenisi ve karşı eserler önemlidir. Ve Nasrettin Hoca hikayelerinde şiirleştirmiştir. Oktay Rıfat Perçemli Sokak şiir kitabı çok önemlidir. Bunu bilsek yeterli arkadaşlar. Melih Cevdet Anday ile alakalı Rahatı Kaçan Ağaç eseri vardır muhakkak. Evet, bakıyoruz, Rahatı Kaçan Ağaç, Kolları Bağlı Odysseus önemli. Mikado'nun Çöpleri de ekstra önemli tiyatrosudur. Evet, burada arkadaşlar bırakmış olalım. Dersi burada sonlandırmış olalım. Teşekkürler.